Merhabalar, Kripto Para Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizinle bugün iki dakikada piyasadaki en güncel kripto para haberlerini konuşacağız. iki bin yirmi üçe on altı bin dolar sularında giriş yapan Bitcoin şu anda yirmi dokuz bin kırk yedi dolar fiyatında işlem görüyor. Fear and Greed Index dengeli bir piyasa gösterirken madencilik stokları yıldızlaşmış durumda. Bir Matrixport raporu Bitcoin'in iki bin yirmi dört yılına kadar yüz yirmi beş bin dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Ünlü kripto analisti Benjamin Cowen, Ethereum Bitcoin çiftinin sıfır nokta sıfır altmış üç Bitcoin'den yüzde ellinin üzerinde düşebileceğini tahmin ediyor. Cowen bu düşüşün borsada bir düzeltme tarafından tetiklenebileceğini ve potansiyel olarak sıfır nokta sıfır üç Bitcoin'e kadar düşme gerçekleşebileceğini düşünüyor. Yani tahminine göre Ethereum Bitcoin paritesi yüzde ellinin üzerinde düşüş gösterebilir. Shibarium'un yaklaşan lansmanı ile Bone Shiba Swap fiyatı son yedi gün içinde yüzde yirmi beşten fazla arttı. Piyasadaki en iyi performans gösteren tokenlardan biri oldu. Hazirandaki düşük seviyelerinden bu yana yüzde yüz otuzdan fazla artış kaydetti ve şu anda bir nokta yetmiş dört dolar seviyesinde işlem görüyor. Binance Coin dün itibariyle yatay hareket etmeye devam ediyor ve fiyat değişikliği kaydetmedi. Teknik analize göre altcoin iki yüz yirmi dolar destek ve iki yüz altmış nokta yedi dolar direnç arasında işlem görüyor. Ağustos ortasına kadar iki yüz kırk ile iki yüz elli dolar aralığında yatay işlem yapması bekleniyor. Shiba Inu cumartesi günü yüzde on artarak üç ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Muhtemel hedef sıfır, dört tane sıfır, on yirmi beş dolar. Dogecoin ise son üç günlük düşüş serisini sonlandırarak sıfır nokta sıfır yetmiş altı dolara yükseldi. Her iki meme coin de R S I endeksinin belirlediği direnç seviyelerini aşmış gözüküyor. Ripple'ın X R P fiyatı yedi yüz günlük direnç çizgisini kırdı ve sıfır nokta doksan dört dolara ulaştı. Şu anda sıfır nokta dokuz dolarda. Uzun vadeli yükseliş eğilimi korunurken kısa vadeli görünüm belirsiz. Fiyat tahmini düzeltme sonrası bir nokta bir dolara doğru hızlanma bekliyor. Cardano'nun fiyatı yüzde yirmi düşerek sıfır nokta otuz sekizden sıfır otuzun altına geriledi. Bazı göstergeler artan satış baskısını, diğerleri ise sermaye akışını gösteriyor. Eğer ayı baskısı devam ederse adanın sıfır nokta iki yüz yetmiş altıya düşmesi mümkün olabilir. Bu da kısa pozisyon almanın iyi bir risk oranı sunabileceği anlamına gelir. Tüm bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.